Şiirli.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Herkese selamlar, sevgiler. Şehnazın Elinden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biz hala köydeyiz arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyor? Yiğit'le
Ahıra.
ahıra gidiyor. İnekleri yeni buzağı çekeceğiz. Küçük buzağı. Yiğit'in isteği üzerine değil mi oğlum?
Hı hı.
Ahıra doğru gidiyor biz.
Kancık.
Şöyle bir kameramı çevireyim. Tamam. Ahıra doğru şöyle gidelim. Oh. Keyif de Tuana da vallahi. Gel keyfim gel. Thomas nasıl keyifli bakıyor bak hele.
Teyze bak.
<laughs>
Gördün mü?
Patilerini kaldırsana. Sonra.
Abo düştü.
Elini ısırıyor öyle derken.
Sığmaz bu.
Gel çekil, çekil oğlum.
Diğerlerinden beklerim de bundan beklemem.
He.
Ne?
Ben Thomas seveceğim, Thomas'ı.
He diyor. Gidebiliyor musun Thomas'ın yanına?
Thomas. Evet. Bak. Dön oğlum. Thomas dön. Thomas.
Dön de bir seveyim de.
Thomas dön. Dön Thomas.
Ay dönüşüne.
Teyze çekmem lazım. Teyze.
He?
Gel. Gel. Ya çekmem lazımdı.
Abi.
Neyi? Ne yapıyor kız o?
Bak ne?
Kaşınıyor.
Sırtını mı kaşıyor? Ama
Thomas.
ama yazık.
Dur kanka şu zinciri bağlayalım.
Sırtını mı kaşımaya çalışıyor? Oynuyor mu?
Thomas.
Sırtını kaşımaya çalışıyor herhalde.
Thomas gezelim mi? Gezelim mi Thomas?
Anlamadım ki. <laughs>
Thomas gezelim mi? Thomas'a gezelim mi dedim mi? Nasıl gezelim?
O zincirle mi gezecek?
He?
Bağlayacağım.
O gez... Bu zincirle geziyor Thomas. Gel, gel oğlum.
Abo.
Turgut amca şey oynatıyor ya, gel gezdireyim seni diye. O da onun şeyini yapıyor.
He.
Hadi şimdi inekleri çekelim.
Hani daha sağmıyor deden orada? Sağıyor dedi.
Diyorum ya sonlardan geliyor.
Hadi gel.
Hı.
Şey, inekler tarlada, hadi çekelim.
Aha teyze şunu koparsana.
Tarlada mı?
Ha ha.
Tek elimle koparamam ki şimdi.
Oy.
Kancık şöyle ses çıkardı.
Hı. İyi haydi göster bize.
Gel önce şeye gidelim.
Gel.
Sağmadan şu oraya çıkalım.
Gelin.
Nereye?
İnşallah.
Ha. Onu ayrı çekelim.
Aa çarda.
Yarı yarı epey.
Ha ha.
Orada ne vardı?
İş, bir söyleyeceğim. Kan, dedem buraya kancayı hapsettiydi.
He, ceza mı verdiydi?
Yok, kancayı buraya niye soktu biliyor musun?
He.
Çünkü şey misafirlere ısırmasın diye.
He, şimdi mi?
Evet.
Misafirler geldiğinde mi? Gel şu önce tanayı çekelim, buzağı.
Ay.
Isırılmasın diye değil ya.
Misafirler rahatsız olmasın diye şey yaptı.
Saldırmasın.
Maşallah maşallah.
Ya nasıl tatlı?
Acıkmış, yemiyor abisi.
Bir şey olmaz. Ben ahır kıyaf bana
Bu Yiğit'in küçük buzağısı. Değil mi oğlum?
Salak.
Ay! Sonra haberin olsun.
Salak.
Kuş geldi.
Salak.
Nasıl güzel renkleri var maşallah.
Salak.
Telefonu yalayacak. <laughs> Sülüşüne.
Dişleri gördün mü? İki tane dişi var altta.
Hı?
Şöyle iki tane.
Bir şey de benim, ben ahır kıyafetliyim ya, ben onu sevebilirim.
Hayır
Aa!
Hı.
kıyafetliyim ya.
Burada dursun bu kıyafetlerin.
Bu benim
Ahıra girerken her gün giy.
Salak bir bak. Kaldır kafanı.
Bunun adı ne Yiğit?
Ay.
Buzağının?
ablutim.
Abuzuttin.
He.
Evet Abuzittin koyduk ikimiz.
Kim koydu onu? İkiniz. O nereden aklınıza geldi o?
Benim aklıma geldi.
Aa benim şuram pıt pıt atıyor.
Kalbin mi?
Şurası şurası.
<laughs> Kalbim üşüdü diyor ya.
Kolun mu? Kalbin kolunda mı yoksa?
Pıt pıt ediyor. Pıt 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 hareket ediyor.
Buzağa baktık.
İneklerimize geçtik.
Yiğit şimdi büyük inekleri gösterecek bize.
Ne yapıyorsun deli manyak?
Maşallah. Dur, vurma yaz.
Ey sümük.
Acıkmış inekler, acıkmış.
Masum nasıl ölüyor yazdı.
Hangisi masum?
Şu siyah beyaz.
Öbürlerinin adı ne?
Bak şu ağaç gözlü, şunun ismini bilmiyorum.
Bak. Bak benim etime bak.
He, şu.
Ama bunu
Şu mu aşk gözlü?
Evet o ağaç gözlü şu masum, şunun ismini bilmiyorum.
Masum. Ona da bir isim bu.
Onun ismini ben sarışın koydum.
Sarışın.
Hı hı.
O sarı değil ki.
Sarıya baksana.
sarıya teyze.
He. Şu daha sarı ama.
Baksana.
Bu kırmızı gibi.
He, bu o kırmızı gibi, bordo gibi sanki.
Ama bir de şey, masumunki bir de şey bu doğurdu, bu doğurdu.
Mor civerti o.
İçeridekini bu mu doğurdu?
Bu doğurdu biliyor musun?
Evet.
İçerideki buzağı. He.
Karnına tekme
Yapma.
yani yanmıyor bunun.
Canı yanmıyor onun.
Şu çok acıkmış bak hele bağırışına.
Çünkü buna hiç yedirmiyorlar.
Niye?
Bunu dövüyorlar. Her taraf kanıyor bunu.
Ha, inekler yedirmiyor.
Hmm.
Baksana götünü çizmişler.
Ama. <laughs>
Yok onlar çizmez böyle e, ittiriyorlar bunu böyle suva, duvara böyle sürtüyor.
He.
Bir ara şu götünün kemiği kanıyordu.
Yazık. Sürteceğim değil mi?
Şey şöyle yapıyor.
Oo, Yiğit Yiğit.
Anne!
Çeşme gibi.
<laughs>
Bir ara ne oldu biliyor musun?
Biniş!
Bu işiyordu, bu da onun sütünü içiyordu.
İyi ki.
<laughs>
Sonra biraz gün batarken çıkalım yukarı.
Bir söyleyeyim mi?
Gün batımını alalım.
Tamam şimdi göstereyim sadece. Video çekme.
Bir söyleyeceğim. Şey Nazal'a.
He.
Bak şurada bir sürü saman var. Neden yemiyor?
Bilmem, başka bir şey istiyordur.
Yem istiyor, yem yem.
Bence de.
Ama yem bitti.
Hii.
Yemler yemci de kapanmış.
O aç ne örecekler?
Giriyordu az kalsın, gördün mü?
Bak şunu güzel, şunu keyfiye. Masum!
At da yesin Mahsun.
Al. Yedirmiyor işte bu. O çok korkuyor bunu.
Aslında şöyle ayrı ayrı olacak. Birbirlerine dokunamayacaklar. İyi.
Aa bu kıpırdattı. Şu hep kendini kıpırdattırıyor, şöyle sallandırıyor kendini şu.
Derisini mi?
Şöyle sallandırıyor şöyle şöyle.
<laughs> Senin kolun da öyle oluyordu değil mi?
<laughs>
Yapma kız.
Niye?
Yazık. Yapma oğlum, yazık.
Yazık değil bu.
Ya demeyin.
Hiç sevmiyorum bunu. Bunu da sevmiyorum.
Allah Allah be. Deme oğlum, yazık deme.
Ya bu, lan bu savaşçı çıktı.
Ya bu kafası kaldı, nasıl da kurtarıyor bak hele, alışmış.
Kafasını nasıl kurtarıyorlar? Ama bir de şey, tana büyüyünce annesine çekecek geri zekalı.
Öyle değil mi canım? Gel gidelim mi gayrı? Tamam, çektik bak.
Teyze bak şimdi. Gel sana.
Masum. Masum gel oğlum.
Bak onu uzatıyorum ya, direkt onlara bakıyor geliyorlar mı diye.
Korkudan mı?
He.
Hii, yazık.
Masum.
Bak bak hemen o geliyor, gördün mü?
Bir ara buna
Abo.
At şuraya da yesin. At. Nasıl fena.
bak ne, ne oldu biliyor musun?
Bak bak bak.
Bir ara Türk amca şuraya ona ayrı saman atmıştı. Bu da koşarak ona doğru geliyor. Türk amca içeri girdi, bir de ekmeği vurdu. Oh, içimin yağları bir eridi ki.
Ebu. Dayanamıyorum bu güzelim. Dayanamıyorum, dayanamıyorum, dayanamıyorum.
Çok mu seviyorsun?
Sevmekten duramıyorum.
Bak o da o da seni seviyor, dayanamıyor. Bak nasıl sünüyor sana doğru.
Yala. Yala. Dilini, dilini görüyor musun nasıl?
Sen e, sen saman verebiliyor musun ineklere?
Dilini, dilini, dilini bir gör nasıl kısa. Değil mi dede? Oy, oy, oy.
Gelecekler iyi buraya. Abi korkarım. <laughs>
Bir şey yapmazlar burada ki.
Teyze gel, oraya gelecekler. Senin olduğun yere gelecek.
Biliyorum.
Ay.
Biliyorum işte, korkarım diyorum ya. Nasıl koştu geldi. Bak hele yiyişine.
Abo. Nasıl acıkmış be. Masum'u sevsene bir.
Ne? Çekiyor mu ya?
Sev sev.
Ha yok, ben korkarım.
Bir şey yapmaz lan.
Yok yok.
Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz.
Sen sev.
Yiğit sevmek istemiyor.
Sen sev.
Bir şey yapmaz bak, alıştırayım gel.
Gel.
Bak sev, sev. Sev bak. Dur.
<laughs> Kendi de ödü kopuyor.
Bak. Sev sev sev.
Kış kış kış.
Bir şey yapmaz lan.
Tanayı çözecekler. Ya şu bak, bak bir dokun.
Yo yo o yanına geçemem yo.
Bir dokun, hiçbir şey yapmazlar.
Ya dokunamam.
Dur oğlum dur.
Dur de, e, şey süt sağacak dedin onu çekelim.
Ben dokunayım mı bak? Ben dokunayım mı?
Ürküyor oğlum, yemek yiyor ya ürküyor. Onun için dokunmuyorum.
Ay ben de dokunamadım.
Çık bak benim.
Bir de şey,
Hiç yok ki süt.
dede aldı.
Çocuğum ne? Ne ama?
Dede meme, dede memelerini mi yıkıyor?
Baba hiç. He, hiç girmedik, hiç süt yok. Kim vermedik, o da bize vermedi.
Ha, yediğine göre değişiyor mu?
Hmm.
Ay, ay, ay ıslak yerim.
Şaban gibi şuna basacaktın Yiğit.
Al şu suda yıkayın.
Teyze bak hele.
Ay, ya yazık yazık.
Yapma kız. Yapma yazık.
Gerçekten yazık. Aa!
Ay.
Hep merak ettiydim şu süt şeyi nasıl takılıyor diye.
Lan abi şarkımızı.
Eskiden kadınlar iş olurdu inek sağmaya. Gerçi bir tane inek olurdu.
Başka
Tamam mı?
Yo. Ay terliyim. Ayağıma hamur oldu. Al. Ay.
Tut hele, ayağını yalayacak, tut hele.
Yok ya. Gıdıklanırım. Dede şu masumu sevelim ya.
Sahip de.
Kapatma.
Ne oldu?
Ay.
Ne oldu kız?
<laughs> Bahçede dans ediyordum. Arkamdan koca diye bak. Bir gelişim var ama.
Kapatma sakın.
Tamam kapatmayayım ya.
Sakın. Dön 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 dön. Bir de şey, dede şunun kuyruğunu neden kestiniz? Aç gözünün kuyruğunu neden kestiniz?
Hani kesik mi de kuyruğu?
Kesik.
Yok lan kesik değil.
Ke kesmişler. Dedem öyle mi?
Kesik değil.
Dedem kesmiş.
Değil.
Dede şey aç gözünün şey aç gözünün kuyruğunu neden kestiniz?
He. Bok var mı olmuş?
Ne?
Bok var olmuş.
Şey diyor, kuyruğu batmasın diye.
He batmış kuyruğu da ondan.
O kuyruğu değil ama.
Ay yaladı ya.
Kuyruğunun üstünde böyle saçlar var.
He.
O, o saçlar uzun da o saçları kesmişler.
Ama şey şuraları da kesmişler. Masumun için niye kesmediler?
Ben gidiyorum teyze.
Masumun için neden kesmiyorlar?
Onda yokmuş.
Onda yok, bununki temiz ya.
Buna hiç bakmıyor.
Bununki temiz oğlum.
Dede şu masumu seveyim ne olur.
Bu hayat yaşıyor oğlum.
Masumu seveceğim. Dede masumu seveyim.
Yiğit'in isteği üzerine ineklerin sağılışını çektik arkadaşlar. Buzağı ne? İki gündür belliyordu öyle çekelim diye çocuğum. Oy çok yaşa. Oğlum da hasta olmuş. Bu arada grip olmuş. Köyde bir akşamüstü şu anda arkadaşlar. O ne? Nasıl güzel olmuş. Oğlum karnesini de aldı bu, bu arada arkadaşlar. Şöyle bir de öğretmene hediye vermiş. Gel nereye gidiyorsun? Şu yanına gel.
Oradan mı çekiyor?
Hı hı, önden çekiyorum.
Hı.
Gördüğünüz gibi karnesini de başarıyla aldı benim çocuğum.
Bir de şey aşağıya şöyle çeksene.
Çektim oğlum.
Uzaktan.
Çektim, tamam. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bu videomuzda burada son verelim inşallah. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Akşam
Ee, Yiğit'in isteği hiç bitmiyor çünkü bayağı bir uzayacak ona kalırsa.
ak inşaat
He.
şey, şey bir de şey de Yiğit karnını doyursun.
Ne diyeyim?
İnşaata çıkalım sonra inşaatı çekeriz de.
Tamam. Yiğit karnını doyursun. Ondan sonra da inşaatı çekecekmişiz. Yiğit öyle diyor arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı günler. Görüşmek üzere inşallah.